Jean-Paul Belmondo sadece bir isim değil, adeta bir ekol. Bugün Fransız sinemasının bu efsane ismine yakından bakacağız. Ama bu basit bir film yıldızı hikayesi değil, hayır. Bu karizmanın, isyanın ve bir ulusun kalbini kazanmanın hikayesi. Belmondo'nun ne anlama geldiğini belki de en iyi anlatan kişi modern sinemanın dahilerinden Quentin Tarantino. Bakın ne diyor. Belmondo bir isim değil, bir fiildir. Yani bir eylemdir, canlılıktır, karizmadır. İşte bu tanım onun perdeye yansıttığı o müthiş enerjiyi tek kelimeyle özetliyor aslında. Peki nasıl oldu da bir boksörün oğlu, tüm Fransa'nın sevgilisi, bir ulusal kahraman ve cool olmanın sözlük tanımı haline geldi? İşte bu yolculuğun ardındaki sırları gelin hep birlikte aralayalım. Nereden başladı, nerelere geldi, görelim. Her şeyden önce Belmondo'nun o asi ruhunun ve fiziksel gücünün köklerine inmemiz lazım. Çünkü onu Belmondo yapan her şey aslında sinema setlerinden çok daha önce ringlerde ve tiyatro sahnelerinde şekillenmeye başlamıştı. Düşünsenize, babası heykeltıraş, annesi ressam, yani tam bir sanatçı ailesinin içine doğuyor. Ama o ne yapıyor? Fırçayı kili bir kenara bırakıp kendini spora atıyor. Okuldan çok sporla ilgileniyor, işte bu bile onun ne kadar farklı bir yolda yürüyeceğinin ilk işaretiydi. Boks kariyeri öyle uzun sürmüyor ama inanılmaz etkili. Sadece 3 maça çıkıyor ve üçünü de ilk roundda knockout'la kazanıyor. Yenilgisiz. İşte o ham güç, o korkusuz tavır, daha sonra filmlerinde göreceğimiz o meşhur Belmondo duruşunun ta kendisiydi. Temeller ringde atılmıştı.
Peki neden boksu bıraktı? Cevabı kendisi veriyor ve bu onun ne kadar zeki ve ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Aynada gördüğüm yüz değişmeye başlayınca bıraktım diyor. Yani sermayesinin yüzü olduğunun farkında. Akıllıca bir hamleyle ringleri bırakıp sahnelere geçiyor.
O asi ruhu konservatuvar yıllarında da peşini bırakmıyor tabii. Bir mezuniyet gösterisinde okulla dalga geçen bir skeç oynuyor, jüri üyeleri köpürüyor ama sınıf arkadaşları ne yapıyor dersiniz? Ayakta alkışlıyor, hatta neredeyse isyan çıkarıyorlar. Daha o zamandan belliymiş, o bir lider olacaktı. Kuralları yıkan bir lider.
Ve işte geldik her şeyi ama her şeyi değiştiren o ana. Belmondo'nun adını sadece Fransa'ya değil, tüm dünyaya duyurduğu o büyük patlamaya.
Yıl 1960, yönetmen Jean-Luc Godard. Film Serseri Aşıklar. Bu film sadece Belmondo'nun kariyerini başlatmakla kalmadı, onu bir anda koca bir sinema akımının, Fransız yeni dalgasının yüzü, sembolü haline getirdi. Sinemada yeni bir dönem başlıyordu ve o dönemin adı Belmondo'ydu. O zamana kadar gördüğümüz jönlere hiç benzemiyordu. O cilalı, yakışıklı adamlardan sonra Belmondo, kırık burnuyla, umursamaz tavırlarıyla perdede bambaşka bir erkeklik sundu. Hem sert hem de kırılgan.
Az konuşan ama bakışlarıyla her şeyi anlatan biri. Tam bir anti kahraman. Tamam, sanat sinemasının ikonu oldu, eleştirmenler ona bayıldı. Ama sonra Belmondo çok bilinçli bir karar verdi. Ve kariyerinde öyle bir viraj aldı ki, işte şimdi hikayenin en ilginç kısmına geliyoruz. Yani resmen tek bedende iki farklı kariyer yarattı. Bir yanda Godard gibi yönetmenlerle çalışan entelektüel filmlerin aranan yüzüydü. Diğer yandaysa dublör kullanmadan en tehlikeli sahnelerde kendi oynayan, milyonları sinemaya çeken bir aksiyon ve komedi yıldızı. Eleştirmenlerin gözdesi olmaktan halkın kahramanı olmaya geçti.
Ve bu seçiminin ne kadar doğru olduğunu rakamlar kanıtlıyor. Bakın, 50 yıllık kariyeri boyunca filmleri tam 160 milyon bilet satmış. Dile kolay. Bu rakam onu Fransa'nın tartışmasız gişe kralı yapıyor. Halk onu o kadar çok sevdi ki.
Peki entelektüeller bu duruma ne dedi? Belmondo'nun umrunda bile değildi. Entelektüellerin sevmediği şey başarıdır diyor. Ben helikopterden atlarsam onlar bunu korkunç bulur. Bu sözleriyle aslında tavrını çok net ortaya koyuyor. Benim için önemli olan eleştirmenler değil, halk.
Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Hollywood onu defalarca çağırdı. Ama o sırf rol almak için İngilizce öğrenmeyi reddetti. Düşünün, küresel bir süperstar olmak elinin altındayken o, hayır ben ülkemin yıldızı olarak kalacağım dedi. Bu inanılmaz bir kararlılık.
Haydi şimdi kariyerinin son dönemlerine, bir süperstardan nasıl yaşayan bir efsaneye, hatta bir ulusal hazineye dönüştüğüne bakalım. Yıllar sonra, tam 26 yıl aradan sonra ilk aşkı tiyatroya geri döndü. Sonra Fransa'nın Oscar'ı sayılan Sezar ödülünü kazandı. Ardından Cannes'tan, Venedik'ten yaşam boyu başarı ödülleri yağmaya başladı. Bu ödüller onun sadece popüler bir yıldız değil, ne kadar büyük bir sanatçı olduğunun da tesciliydi.
Artık o sadece Bebel değildi. Cannes'dan Altın Palmiye, Venedik'ten Altın Aslan, Fransa'nın en büyük devlet nişanı olan Légion d'Honneur. Bütün bu onurlar onun artık bir aktörden çok daha fazlası, adeta bir kurum olduğunun kanıtıydı.
Ve 2021'de hayatını kaybettiğinde bizzat Fransa Cumhurbaşkanı onu bir ulusal kahraman olarak selamladı. Bu bir sanatçı için gelinebilecek en yüksek mertebeydi belki de. O artık sadece sinemanın değil, tüm Fransa'nın bir parçası olmuştu.
Son olarak size bir soru sormak istiyorum. Günümüzde herkesin küresel şöhret peşinde koştuğu bir dünyada Belmondo'nun hikayesi bize ne anlatıyor? Dünya çapında tanınmak yerine kendi ülkesinde milyonların sevgilisi olmayı seçmek. Gerçek başarı sizce hangisi? Bu soru üzerine biraz düşünmeye değer.